Kırklar Mekanı bir on yedi Ocak iki bin yirmi dört. Gül demiş ki bülbüle, gel yanıma, şarkılarını yanı başımda söyle, benden sana zarar gelmez. Bülbül sormuş, peki ya o dikenlerin? Sevecek yer mi kaldı sende, her yerin diken. Uzaktan bile batıyor o dikenlerin. Beni başına taç mı edeceksin? Tek dikensiz yerin o taç yaprakların. Hangi gül bülbülü baş tacı eder Rab'den başka? Söyle bana. Kül değilsin ki yıkanayım içinde. Güzelsin, şirinsin ama zahiri değildir beni avutan. Şahsenem Sarıgül. Bu şiirin başında hatta yazmışım ki dinimiz sevgi, mezhebimiz sevgi, dilimiz sevgi, ırkımız sevgi, ülkemiz sevgi, sevgi ülkesi, Rabbimiz sevgi, biz sevgiyiz. Dürüst sevgi. Ben bunları kendi defterlerimden okuyorum. Bu şiirleri ben çocukluğumdan beridir böyle şiirler yazarım. Türkçe ve Almanca şiirler yazarım. Hatta spontan şiirler yazarım. Anlık ım, akrostiş de yazarım ama en çok böyle anlık gelen şiirler yazarım. Allah'tandır ilhamım. Bu şiirin ikinci kısmını yazmamışım. Çünkü böyle yazıyorum. Benim şiirlerimi genelde çalıyorlar o yüzden. Çünkü ikinci bölümünü ancak ben yapabilirim. Benim kılın, yani şiirlerimi çalan kişi yapamaz onu çünkü ben bunu spontan yap, yazdım. Genelde de zaten Facebook'ta, Facebook yok pardon, WhatsApp'im var sadece. Ee, hiçbir sosyal medya yok. Sadece WhatsApp'im var. WhatsApp'te bazen statusta paylaşıyorum bunları. Yine de çalıyorlar şiirlerimi. Bazen e, YouTube'da komentarlarda yazıyorum. Oradan da çalıyorlar. Ama e, bu yüzden bir ve iki yapıyorum. bir ve iki yapmamın sebebi de bu şiirleri ancak ikinci bölümünü ben yazabilirim. İkinci bölümünü bir başkası yazmaya kalksa benim yazdığım gibi olmaz. Çünkü devamını bilmiyor. Ben her an bunun ikinci bölümünü yapabilirim. Genelde bu yüzden bir, iki veya üç diye devam ediyorum şiirlerimde. Bölüm olarak. Ne yazık ki e, ya problem değil. Allah'tandır ilhamım. Zaten benden çalan Allah'tan çalar, benden değil.